İşte Peygamberimiz, herkes yardımları getirdiler. Münafıklar Medine'de büyük bir bela. Devamlı ordunun moralini bozmaya çalışıyorlar. Peygamberimize gelip diyorlar, ya Muhammed biliyorsunuz diyor, sıkıntımız var bizim. Biz gelemeyeceğiz savaşa şeklinde. Hep mazeret beyan edip Resulullah gidin diyor, önemli değil. Serbest bırakıyor. Bu sahabelerden üç kişi, Hilal, Mirare, Kâb bin Malik. Üç tane bunlar hakiki sahabe tabi. Münafıkların alakaları yok. Bedir Savaşı'na katılmış insanlar bunlar. Önemli Müslümanlar. Nasıl olduysa arkadaşlar insanlık hali bir gaflete daldılar. Ha bugün ha yarın savaşa orduya katılırız derken Resulullah Tebük'e doğru yola çıktı orduyla beraber. Onlar kaldı evlerinde. Ulan az sonra çıkarız derken hep bu şekilde ha çıkacağız kavuşuruz Resulullah. Zaten yavaş gidiyor ordu derken ordu gitti arkadaşlar, döndü. Hala gidemediler, katılamadılar. Savaş esnasında savaşa doğru giderken Kuzey Arabistan'a Ebu Zer adlı sahabe hiçbir şeysi yok arkadaşlar. Deve de bulamadı. Bazıları geldi Resulullah'a yalvarıyor. Ayetler burada zaten arkadaşlar. Tevbe suresinde ayetler geçiyor. Ee, ya Resulullah bize de bir deve bul da biz de savaşa gidelim. Resulullah verecek bir şeyim yok size dedi şu anda. Hiçbir imkan, imkan bu dedi işte. Deve yetmiyor. Askerin belki de onda birine deve var binecek. Herkes yaya gidiyor dedi. Perişan. Ağlayarak geri döndüler, savaşa gidemediler o şey ama yaya gittiler gene. Yolda Ebu Zer geliyor uzaktan, toz toprak içerisinde. Yürüme geliyor Ebu Zer. Resulullah kim o uzaktan gelen dedi. Ordunun arkasından yürüyerek geliyor. Ya Resulullah dedi, Ebu Zer geliyor dediler. Ebu Zer yalnız yaşar, yalnız ölür, yalnız haşrolur. Ve gerçekten aynı olmuştur. Velhasıl kısa anlatıyorum. Allah'ın hikmeti, Resulullah Kuzey Arabistan'a geldi, bir dolandı. Bizanslar korktular arkadaşlar Allah'ın. Sen Allah yolunda yürü. Sen şöyle bir güçlü, Allah'a güven, dünyaya bir rest çek bakalım. Bak nasıl korkuyorlar. Çünkü arkanda Allah olarak rest çekeceksin. Allah korkutan odur, güç onun elindedir. Onlar böyle sinmesini bilirler. Müslüman yeter ki direnci sağlam olsun, Allah'ına güvensin. Ve o meşhur Bizans, bütün o Kuzey Arabistan'da hep ona bağlı o bölgeler, Araplar da ona bağlı. Bir kimse ayağa kalkıp da Resulullah'ın ordusuna karşı çıkamadı arkadaşlar. Resulullah o bölgeyi sindirdi, hepsinden antlaşma yaptı. Adamlar şey cizye verdiler, vergiler vererek Resulullah antlaşma yaptı ve Resulullah büyük bir zaferle geri döndü. Resulullah Medine'ye girerken, biliyorsunuz Resulullah uzaktan geldiği zaman Resulullah'ın sünnetidir bu. İlk önce mescide gider, iki rekat bir şükür namazı kılar, duasını yapar, ondan sonra evine gelirdi. Mescit merkezdir arkadaşlar. Mümkün mertebe siz de çok uzaklardan evinize gelirseniz, kurbet buraya gelirseniz mümkün mertebe bir, bir uğrayın, bir iki rekat bir şükür namazı kılın, ondan sonra eve gelin. Bunu bir uygulayamıyoruz. Size de söyledim, ben de hala uygulayamıyorum. Beraber dua edelim, uygulayalım bunu inşallah. Bu sefer Resulullah mescide gelince Bütün kalanlar o Medine'dekiler geldiler. O münafıklar işte ya Resulallah biz sana bağlıyız biliyorsun, hürmetimiz sonsuzdur ama işte işte mazeretlerimiz bizi alıkoydu. Gelemedik dediler. Onlar onlar tamam Resulullah serbest bıraktı. O üç tane de sahabe geldi oraya. Kâb bin Malik diyor ki ben onlardan daha Arap dahilerindendir Kâb bin Malik. Çok güzel edebiyatçı, müthiş bir şair Kâb bin Malik. Ben dedi çok daha edebiyatlı konuşarak Resulullah kendimi affettirebilirdim diyor. Nedir onun ismi? Ama düşündüm ki Resulullah kendimi affettirdim. Allah'a nasıl yapacağım? Allah beni biliyor, benim hiçbir mazeretim yoktu. Geldi Resulullah'ın yanına, elini tuttu, biatını yaptı. Resulullah'ın haberi yok onun gelmediğinden. İşte ya Resulullah işte biz de gelemedik gibi derken Resulullah şöyle gözlerini bir açtı. Ey Kâb, sen savaşa katılmadın mı dedi. Kâb bin Malik diyor ki böyle yer yarılsaydı da yerin dibine geçseydim o anda diyor. Sen savaşa gelmedin mi Kâb dedi. Yani Resulullah'ın hayattaki en refleksli hareketlerinden birisi oldu orada. İşte gelemedik gelemedik derken şimdi bu noktaya dikkat edin arkadaşlar. Resulullah işte efendim gelemedik özür dilerim. İşte Resulullah çok merhametlidir. Merhamet nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bu millet merhameti anlayamadı. Bu millet adaleti anlayamadı. Hristiyanlar sevgi dini diye yeryüzünde bir yumuşama, güya bir böyle laf ebeliği yapmaya çalışıyor. Sevgi diniymiş Hristiyan. Hristiyanlık tarihte en fazla adam öldüren dindir. Araştırın bakın. Hristiyanlık tarihin en kanlı hareketini yapan bir din hareketidir. Sade biz Müslümanlara çektirmediler. Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'nı kim yaptı soruyorum size. Avrupa, Amerika birbirine girdi. otuz milyon insan öldü ya. otuz milyon. Dünyada bu sayıda devlet kaç tane var dünyada ufak devletlerde? Çok affedersiniz, kemik savaşı için. Pazar savaşı için. Bugün de aynı savaş devam ediyor şu anda işte. Petrol için Libya'nın anasını ağlatıyorlar. Petrol. Ve bu Orta Doğu bütün belalar adım adım gelecekler. İnsan haklarıymış. Sen insan haklarından bahsedeceksen hangi yüzün var utanmaz? Ne işin var Afganistan'da o dağda o gariban insanlar? Garip Afganistan. Niye? Doğalgaz yatakları bilmem neler Afganistan. Bakir'da hiç işlenmemiş. Ama Allah-u Teala öyle pabucun tavana attıracak onlar gel bir şey yedirtmeyecek onlar. Bak onlar adım adım geri kaçacaklar orada. Müslüman adam gibi dirensin. Müslümanın yerine kimse bir şey kapamaz. Müslüman böyle bir... Müslüman Allah'tan korkar, ölümden korkmaz. Ölüm bizim için şehit olup Resulullah'ın yanına gitmektir. Ölümden niye korkuyoruz ki? Müslüman için ölüm, anneniz babanız hep ahirette değil mi? Soruyorum size. Geçen camide sordum, dedim abi ön safta iki saf sözün. Annesi babası hayatta olanlar el kaldırsın, bir kişi kaldıramadı. Hepimizin en sevdiğimiz annemiz babamız ahirette. Yakın olarak. Ama en sevdiğimiz Resulullah tabii onlar. Ebu Bekirler orada, bütün Allah dostları, Ebu Hureyre'ler hocamın dedi. Hepsi orada. Ya dünyada kimimiz var da bu dünya bu kadar bağlandık ya. Sevdiklerimiz hep öteki tarafta. Oraya koşmak için niye böyle ayak diretiyoruz? Bir de şehit olarak gitmek. Ya o Müslümandan daha baş olur mu sen? Buna kimse baş edemez. Müslüman bambaşka insandır. Korkmaz.
Ölüm onun için bir pasaporttur. Onun için değerli kardeşlerim, nereye dönüyorum tekrar? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam cezalandırdı. Demedi ona ki ey Kâb falan, oldu bir hata ettiniz. Yok. Ciddi bir hatayı eğer siz orada cezalandırmazsanız ikinci hataya davetiye çıkarırsınız. Resulullah dedi gidin bakayım dedi. Sahabe dedi bunlarla kimse konuşmayacak. Selam alıp vermeyeceksiniz bunlara dedi. Acayip bir ceza. Yani Kâb bin Malik böyle bir tik kafalılık yapıp da gelmedim demedi. Ya böyle işte hata ettim. Maddi durumunda yok muydu dedi. Resulullah dedi hayır. O güne kadar iki deve kabımda olmamıştı. O gün iki deve vardı kabımda dedi. Tembellikten nasıl oldu yapamadık dedi. Mazeret böyle çok tatlı, müsait, normal, samimi. Ama Resulullah cezalandırdı. Kimse selam vermiyor bunlara. Üç kişi Medine'de dolanıyor. Açık cezaevinde arkadaşlar. Şu cuma pazarında dolansanız da kimse selam vermese almasa sizden. Kaç gün dayanabilirsiniz? Hiç kimse konuşmayacak arkadaşlar. Zaman geçti oldu yirmi otuz gün, Resulullah'tan haber geldi, hanımlar ayrılsın onlardan dedi. Hanımlar ayrılsın. Resulullah haberi yok. Resulullah konuşmayın onlarla. Haber elçiden gidip geliyor. Resulullah selam veriyor. Resulullah selamı alıyor almayı anlayamayız alttan diyor. Öyle bir acayip. Hanımlarımızı boşayacak mıyız dediler. Acaba ayrı, ayrı mı dursunlar? Yok boşamayın, ayrı dursunlar. Kesinlikle babaların evine hizmet etmeyecek onlar. Tek başına evde kalacaklar. Bir de Hilal'ın hanımı yaşlıydı. Hilal da yaşlı. Ya Resulullah dedi, Hilal'dan bir şey olmaz dedi. Yaşlıdır dedi. Yanında dursam ne olur gibisinden. Tamam hizmet et ona dedi, şey etmesin. Başka türlü bir şey olmasın aramızda. Velhasıl az daha sonra kırkıncı güne yaklaşıyorsun. Kâb bin Malik yeni bir imtihandan geçiyor. Kassan Meliki, o zaman Kassan Kuzey Arabistan'da bir devlet. Onun melikinde bir mektup geldi ona, elçiyle beraber. Kâb bin Malik kim diye bağırıyor Medine'de adam. Beni kim görüştürecek ondan? Muhatap kimse olmuyor da birisi bir işaret etti işte. Ha, ha oradaki işte bak. Gel diyor, sen misin Kâb bin Malik dedi. Evet dedi. Dedi bizim melikimizden sana bir mektup var dedi. Açtı mektubu. Mektupta yazıyor ki ey Kâb, sen bu kadar yüce bir insansın. Önemli bir komutansın. Senin efendin sana zulmediyor duyduğuma göre. Sana layık olmayan bir hakarette bulunuyor. Gel bizim yanımıza, sana istediğin makamı verelim. İmtihana bakın, Allah muhafaza buyursun. Yani. Biraz gevşek olsan ya beş dakikada kaydın hemen. Bugün insanlar böyle en ufak bir şeyden hemen yerlerini değiştirebiliyorlar yani, Allah muhafaza buyursun. Kâb bin Malik elindeki zarfı çatır çatır gidiyor, onun suratına da püskürdü. Dedi defol git ha buradan dedi. Bir daha böyle bir şey görmeyeyim dedi. Benim efendimde hiçbir problemim yok. ellinci güne dayandı ki ayet-i kerime bak ne diyor burada? Zâkat aleyhimul ardu. Yeryüzü tüm genişliğine rağmen onlara dar gelmeye başladı. Öyle perişan oldular. elli gün arkadaş. Kimse konuşmuyor, kimse selam vermiyor. Resulullah verip almıyor. Böyle bir kilitlendiler. Ama helal olsun onlara ki elli gün boyunca en ufak bir çizgi değişmesi yapmadılar. Hep Allah'tan. İşte bak ayet-i kerimenin şu bölümüne dikkat edin burada. Ve zannu en la melce minallahi illa ileyh.
Bu bölüm çok önemli bir bölüm. Zannu, asıl arifu, alimu manasında. Zannu zannettiler değil, tam bildiler. Bir şey mi var? Bağlayacağım hemen. Durum kritik diyorsun, Allah yardımcımız olsun. Recep hocam dedi fazla vakit kaçırdın, doğrudur. Ne yaptılar? Onlar anladılar ki Allah'tan başka tekrar Allah'a dönmekten başka çare yok. Şimdi soruyorum size, bu adamlar ne yapabilirdiler? Sizi Allah ve Resulü imtihan ediyor. Kimin kapısını çalacaksınız? Gene o kapıyı çalacaksınız. İslamiyet'te biliyorsunuz Hristiyanlık gibi afaroz, dinden çıkarılmış bir daha dönüş şansınız yok diye bir şey yoktur. Günahlarınız misle zebedil bahir, değerli hocalarım burada. Hadislerde öyle geçiyor. Okyanusların köpükleri kadar günahınız olsa yine Allah'a dönün. Korkmayın. Tevbe etmemekten korkun. Günahınız. İşte efendim falancılar Kadir Gecesi'nde affedilmezler. Kadir Gecesi'nde herkes affedilir. Herkes. Nasıl affedilmez? Kadir Gecesi'nde eğer tevbe etmezsen affedilmez. Dikkat edin buraya. Tevbe etmeyen o işte bazı kimseler. Tevbe eden herkes nasıl ki Ebu Cehiller, şu İsrail'in başındaki bu zalimler yıllar tevbe etsin, İslam'a girsinler, Allah'a da geçmişe silecek. Tertemiz Müslüman olacaklar. İslamiyet böyle bir dindir. Önünü kesmez kimsenin. Onun için değerli dostlarım bu Tebük Savaşı'nı bir kez daha siz de okuyun. Çok önemli olaylar cereyan ediyor. İslam'ın önemli noktalarından birisi. Çok değerli Recep Hocam. Zaten ben de bağlayacaktım ama o işaret ettim. Evet, Allah hepinizden razı olsun. Rabbim gecenizi gündüzünüzü mübarek eylesin. Bu hizmetleri bugünlere götüren bütün kardeşlerimden Rabbim razı olsun. İsimsiz nice kahramanlar var burada. Yenge hanımlar var, birer avuç çay verirler. Onlar da bu işin arkasındasın. Hepsinin ismini saymanız mümkün değil. Önemli olan Allah'ın listesine yazılmaktır. Allah-u Teala gecenizi gündüzünü mübarek eylesin, Ramazanınızı mübarek eylesin. Son on gününüzü cehennemden azat etmeye vesile olup Ramazan'ın bayramına ulaştırsın inşallah. Amin ve elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.